Merhaba arkadaşlar. Yazmaktan konuşamadım. Başladı yazayım habersiz. Kameramanımız da artık bu. Kameramanımız bu. Kameramanımız <laughs> sizi çekiyor. Arabayla gidelim. Küçücük halimizle arabaya bineceğiz şimdi. <laughs> Kameraman da binsin şimdi. Kameraman arkaya binsin, biz gidelim şimdi. Allah, ben binemedim. Ben binemedim. Kameramanımız da arkamızda. Şu anda yolu çekiyor herhalde kameraman. Kameraman yolu çekiyor. <laughs> İlk bundan başlayalım. Şu poşeti bir alalım. Ben şu poşetle hiç iyi değilim. Yaren patlatacak o yüzden. Kameraman bir yardım et. <laughs> Kameramanımız da girsin, onu bekliyoruz şimdi. Aa, evet doğru, şundan da alsalım. Çünkü bu bizi banlamaya var. Şu bir alalım. Ha, geldi çocuk da. Kameraman geldi. Tamam. Tekerlekli sandalyeyle 3 kişi gidiyoruz ev soymaya. Allah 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 Allah. Evin sahibi buradaymış ve kasa nerede? Bulun bulun bulun. Bulup bulup patladık. Para benim. Yok, benim değilmiş. Biz banlayamaz. <laughs> Para saçıyor yani. Gidiyoruz biz, bay bay. Neden bu kadar hareketli bu? Çıktım çıktım. İlk ben çıkayım. Çok mutluyum. Kameraman mı şey mi? Yaren burada kaldı. Yaren kaldı burada. Alayalım Yaren. Alamıyoruz. Alam. Heh. Yaren de çıktı. Ben en az en iyi bomba alayım. Çünkü Yaren gelemezse ben nasıl yapacağım? Diğer evimiz de bu.
Girdik. Aa, burada temizlikçi var. İyi. Temizlikçi oyalar bizi. İyi iyi. Biz temizlikçiyim. Ben bugün bu sefer ben patlatacağım. Gittim nereye koydum yine. Baba para benim, para benim, para benim, para benim, para benim. Parayı ben alacağım. Aldım. Diğer para da benim değil. O paraları saça saça gidiyoruz. Aa. Ya ben çıkamadım. Herkes çıktı. Kameraman bile çıktı yani. Ben bir çıkamadım. Benim videoyu çekmem lazım. Beni alın. Heh. <laughs> Bombayı koyduk. Şimdi evi patlatacağız. <laughs> Diğer evimiz bu. Çünkü oralarda ev yer yok. Diğer evimiz bu. Gir gir gir. Önce ben gireceğim. Önce ben gireceğim. <laughs> Girdim. Heh. Kameramanımız da gelsin. Poşetle gir poşet. Heh. Poşet arıyormuş orada. Yaren parayı alsın, benim kameramanı bekleyeyim. Herkeste bir para varsa iyidir. Buradan da çıkalım. Başka ev yoktu herhalde. Başka bir server'a girmek zorunda kalacağız. Ve benim en sevmediğim şey. Olmaz, diğer evleri soyalım yani. Ben girmek istemiyorum. Başka bir server'a. İnşallah burada başka ev yoktur. Diğer server'a girelim. Burada evi soymadık ama. Kameraman kaldı orada. Araba. Şu arabayı alalım. Nerede? Hı. Göremedim de. Aa, ne bildim. Şimdi nereye gidiyoruz? Evler bitti şu an. Biz nereye gidiyoruz acaba? Bankayı mı soyacağız yoksa? Diğer evlere gidiyormuşuz. Heh. Burada başka ev yok ki. Şuralara birden bakacaktık. Şurada direkt bomboş girelim bize bu eve. Tekerlekli sandalyeyle de bizi banlayamıyorlar.
Ben patlatacağım bu sefer ya. Ben çok patlatmayı çok seviyorum. Hadi. Ben alacağım. Ya benim de o paralar. Paralar. Para yok. Parayı çaldılar ben herhalde. Bazı. Ben neden bu kadar hızlıyım? Yaren çıkmış mı? Yaren çıkmış, beni bekliyor. Başka ev yok. Evet. Başka ev yok. Başka ev yok. Kaldık. Başka server'a girelim. Başka ev yok. Başka ev yok. Evet, kaldık burada. Başka ev yok. Bu <laughs> video bitsin o zaman. Video bitsin. Video bitsin. Video bitsin deriz o zaman. Bizi. Video bitsin o zaman. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.